Akzol severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün futbolcu oluyoruz. Bugün gol atıyoruz. Bugün Icardi oluyoruz. Bugün Jack oluyoruz. Bugün Semih Kılıçdaroğlu oluyoruz. Artık ne oluyorsak oluyoruz. Her şeyden oluyoruz. Şöyle size biraz custom en başta biraz ilk başı sıkıcı olur diye. Şöyle bakın, görmüş olduğunuz gibi bir menzilimiz var ve burada yeşil penaltı atıyoruz ve kaleci hiç umurunda bile değil kaleci. Ne oluyor diyor. Bu adam kim diyor. Bu kim diyor. Ronaldo mu diyor, Messi mi diyor. Ee, şuradan her seferinde dur top top dolduralım. Top dolduruyoruz. Burada efektlerimiz var. Bir on K'ya bilmem ne bir şeyler efektler alıyoruz. Yöneticimiz var. Ve beş yüz yetmişe Division'a geçtim. Artık çarpı iki kat para verecek bize. Bu çok daha iyi bir şey. Division ondayız. Aynen öyle. FIFA kartımız var. Yani e, ne olsun daha? Daha ne olsun hocam? Şöyle dört tane. Şimdi bunları her seferinde yeşil atarsam inanılmaz fazla para kazanacağız. yüz beş bakın, yüz beşten tut. Her şeyden veriyor. Ee, menzilimiz az. Şimdi bu, e, şu son topu da atalım ve birazcık ne yapacağız? Birazcık bir şeyler alacağız. Aynen öyle. elli oldu. Şuradan hemen hızımı da arttırmam lazım. Onu Allah dur, hep E, G'ye basıyorum burada. Tamam. Şimdi şöyle gidelim. Burada neyimiz var? Burada bizim FIFA kartımız var. Şöyle göstereyim size. on yedi. <laughs> Gücüm on yedi. Ee, prestij elde et diyor. Şöyle bir güce verdim. Güç çok pahalı aslında, güce vermem gerekiyor. Biraz hıza verelim. Harbiden. yirmi bir hızı iyi. Aralık var, güç var. Bir de güce verdim. Bir tane daha veremiyorum. Tamam, doğruluk böyle iyi. Tamam. seksen tamam. Aa, böyle yapabiliyoruz. Şöyle yükseltmemizi yaptık. Artık hem hızlandık hem de biraz daha uzaktan vurabiliyoruz artık. Ne hilemiz var ne animasyonumuz, hiçbir şeyimiz yok. Hayır ya, topum gitti. Bak bir tane top gitti. Menzil yeterli değil diyor. Buradan artık vurabiliyor muyum? Vurabiliyor muyum? Hadi vurayım artık ya. Menzil yeterli değil. Buradan vurabiliyor muyum? Vurdum. Menzil yeterli değil deme. Güzel, altmış para veriyor. Tamam, maksimum. E ya daha doğrusu en kötü burada. Ay ya çok kötü yaptık. Çok kötü yaptık. Şöyle bir nokta kırk sekiz K para kastım. Birazcık gücümüze verelim. Bak abi yedi yüz yaptı direkt zaten ya. bir K yaptı. Dalga mı geçiyorsun? Dur. Aralık ne bilmiyorum orada. Keşke bunların ne olduğunu tamamen iyi bir Türkçe'ye çevirse. Yani o yüzden tamamen bir tık şansa artık vereceğim. bir otuz sekiz, bir buçuk, bir elli sekiz. Tamam. Yükseldik. Kartımızın gücü yirmi iki oldu hocam. yirmi iki oldu. Şöyle bakalım. Ya şu şuradan atayım ya artık ha. Ne diyorum be? Atayım artık be. Sonunda. Sonunda buradan atıyoruz. Şuradan atabiliyor muyum? Atayım buradan. Sarı oldu ama. Aa, menzil yeterli değil diyor ya. Yine buradan atmamız gerekecek. Şöyle bir tane yolluyorum. Hadi bakalım. Abi kalecinin üstüne niye atıyorsun tam olarak ya? Yeterli menzil değil dedi zaten. Haydi bakalım. Köşeyi bildik. doksan beş paramız. Cükkaladık hocam. Şöyle şuradan dolduralım hemen topumuzu. Topu doldurduk, doldurduk, doldurduk. Şimdi geliyor. Geldi, vurdu, gol. İşte bu. yüz on beş yüz on beş çok iyi kasıyoruz. Kartımızı bir doksan beş yapsak mı ya? Ha, ne diyorsunuz? Yapsak mı?
Yapalım bence. Evet, buradan da şey alabiliyormuşuz bu arada, top. bir nokta doksan altı K var ve yani abi baksana iki buçuk bir nokta yedi, hemen direkt bu topu alalım. Güzel. Kitlerimiz de var. iki yüz altmışa aa çarpı iki veriyor. Bir şimdi direkt kit alalım. Dur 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 dur. Direkt kıyafet alalım bence. Şuradan hızlı bir şekilde paramızı kasalım şöyle. Buradan atabiliyorumdur herhalde. Şöyle attık golümüzü. yüz altmış beş. Acil şuradan hemen topu toplayıp acilen bir üzerimize bir tişört, bir kit alalım. Aynen öyle. Aynen öyle. Ay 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 ay, formaya bak sen formaya. Yanıyor buralar, yanıyor. Ve topumuzu aldık. Turuncu bir topumuz var. Şimdi de üzerimize mavi bir, nerede kitimiz? Mavi kıyafetimizi taktık. Ay ay ay. Kırmızı daha iyi mi duruyor? Bir kırmızı kırmızıdır ya. Kırmızı iyi duruyordu ama olsun, bu daha güçlüymüş. Allah Allah. Bu daha güçlüymüş. Şöyle attık bakalım kaç veriyor. Artık şuradan normal bir şekilde vursam beş yüz kırk beş kazanıyoruz. Şöyle biraz atalım ya gollerimizi. Ay ay, şöyle doksana yolluyoruz. Hop. Haydi bakayım, vurdum. Kaleci anca öyle bakıyor. Nereye atıyor ya bu adam diye bakıyor. Şimdi şöyle buradan biraz para kazanalım. Gidelim biraz şey yapalım hocam. Aynen. Şimdi bak golümüzü attık. Sevinmeye gidiyoruz misali. Şimdi burada aa bir tane de şey yapayım. yirmi iki K. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Bu iki milyon hileler elli K. E, denge on K yukarı aşağı daha fazla abartılı eğri. Yani şimdi çok risk atamadım. üç K'ya division'ımızı arttıralım. Aynen öyle. üç K'ya division. Efektlerimizde bir on K. Havalı yani hocam. Ben, bana bir şey kazandırmıyor. Gerek yok. yirmi iki bine şimdi bir şey vereceğiz. Bir puan vereceğiz hocam. Para bitti. Şaka mı? Şöyle şunların hepsini bir otuza çıkarsam aslında çok iyi olacak. Aynen öyle. Bunu da otuz yaptık. Tamam şimdi bir, bir, bir. Hepsini birer birer. Allah para bitti dur. Bunu otuz yaptık. Bu otuz iki olsun. otuz üç olsun. Ya da bu otuz iki olsun, tamam. Şöyle yapalım. Aynen böyle verdik parayı ve hem hızlıyız hem inanılmaz bir şey. Ben harbiden bayağı uzaktan gol atmayı hedefliyorum şu an. Bakayım buradan atabiliyor muyuz? Yeterli menzil değil. Tamam, buradan yeterli midir? Buradan yeterlidir bence. Tamam, buradan artık golümüzü atabiliyoruz. Hatta iyi atıyoruz demek ki, çünkü bu yeşil bir nokta sekiz K veriyor ve oydo oğlum direkt şeyi de aldık. İnanılmaz iyi ya. Harbiden şu an bayıldım. Şu an inanılmaz düzeyde inanılmaz düzeyde para kazanıyoruz. on bir K oldu bile. Hatta sizinle beraber biraz farklılık olsun. on K'yı buraya verelim. Aynen öyle. Daha fazla abartılı eğri. Eğriler. Dur. Yukarı aşağı hadi bakalım. Bu eğri acaba ne işe yarıyor? Şöyle geldik. Attık bakalım eğrimiz. Aa, Panenka mı? Panenka atıyor. Oha, çok iyi. Ya Panenka, tabii Panenka zınk, aynen öyle. İnanılmaz iyi. Şöyle bir tane daha Panenka golümüzü atalım. Zınk. Haydi bakalım. Golümüzü attık. Çok iyi gidiyoruz.
Şöyle yine bayağı bir şey yaptım. Topumuzu değiştirdim. Her şeyi değiştirdim ve artık yeni bir. Allah oğlum iki yüz paramız eksikmiş. Kornerden gol atacağım. İyi izleyin şimdi. Ve kornerden Allah direkt dur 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 tamam yapacağım. Haydi bakalım. Aa! <laughs> Saydı bunu. Bunu nasıl saydı? Tamam çok iyi. Yeşil mi? Artık yeşile geçtik. Bu iki yüz yirmi iki K. Bu elli dokuz K. Bunu bu arada şunu alırız yani çünkü üç kat daha fazla veriyor. E, elli dokuz K yapıp büyük ihtimal bunu alacağım. Şimdi şöyle bir deneyelim bakalım. Buraya kadar alabiliyoruz şu an. Buradan aynen böyle. Buradan atabiliyoruz. Aynen. Şöyle bir. Tamam. Bakalım olacak mı? Bazen oluyor bazen olmuyor. Yetersiz menzil yine dedi. Yani evet. Demeye doyamıyor. Doyamıyor yani harbiden. Abicim nasıl az önce... La iki sene önce buradan daha uzağa atıyordum. Aa rezillik şu an var. Harbiden dolandırılıyorum he. Harbiden gel bakayım. otuz üç K'ya da bu toptan mı alabilirim? altışar olsa daha iyi olabilir belki. Dur onu düşüneceğiz. Onu düşüneceğiz. Şöyle vurduk bakalım. Golümüzü attık. üç K. Adam nereden vuruyor? Dayı sen oradan nasıl atacaksın? Yani harbiden nasıl atmayı planlıyorsun oradan? Ve bakalım. Yine bizim çok iyi kap. O beş K beş K kazanıyoruz yalnız he. Haydi bakalım. Tam köşeye ha. Zınk bir tane daha vurduk. Tam köşeye. Böyle, böyle var ya, örümcek ağını temizliyorum oradan. Şöyle sizler ve bir otuz üç K yapalım. Değil mi? Şöyle bakalım. Hatta biraz panenka atalım ya. Bir tane panenkamız var. Bir tane var. Zınk panenka. Aa, abi yine yeterli menzil diyor. Kafayı yiyeceğim ya. Bunda yeterli menzil demezsin herhalde. Aynen öyle. Panenkamızı. Bir tane daha panenka gelir mi? Zınk. Panenka'nın kralıyım. Panenka'nın kralıyım. otuz üç K yaptık mı? Dur tam otuz üç K olmadı. Son topumuzu atıp gidiyoruz sevincimize ve ve daha çok top alıyoruz buradan. altı tane topumuz oldu. Şimdi var ya o top hangi elli altmış K top beni bekle, ben geliyorum. Ve altmış iki K'mızı yaptık. Direkt gidelim topumuzu alalım. Artık yani üç kat daha fazla vereceğine göre şimdi bak tamamen Turkish mantık. Şimdi üç kat daha fazla veriyorsun. Bundan sonra yüz seksen sekiz bin, onu çok rahat kasarız bu arada. Harbiden çok rahat kasarız. üç katı veriyorsun. Benim orada on beş bin almam gerekmiyor mu? Saygılar sevgiler diyeyim ben size. O zaman şöyle bakalım. Heh. Vurduk. Çok kötü vurduk bu arada. Çok kötü vurduk. Abi yeterli menzil falan değil değil yani. Sen onu dolandırıyorsun şu an. Şu an dolandırılıyorum. beş abi aynı parayı alıyorum. Dalga mı geçiyorsun? E, dolandırılırım. Dolandırıldım. Ha, sekiz K okey. Daha bir tık daha yüksek de yani. Çok da bir fark yok ki. Ben çok da beğenemedim şu an. Ve evet iki yüz on beş K yaptım. Şöyle dur. Hatta şunlardan biraz atalım. Çünkü iki yüz yirmi beşe de forma alabiliyoruz. Acaba hangisini alsam hangisi daha kâr diye bakacağım şimdi. iki yüz yirmi beş yapalım hemen şöyle siz. Allah.
Allah, inanılmaz kötü attım ya. Şöyle yeşilledik. iki yüz yirmi dört. Abicim inadına zorluyorsun ha. Şöyle iki yüz yirmi beş yaptım ki ben kaçıyorum. Şöyle hemen kaçalım. Şuradan acaba bakalım. Şimdi ee, yine üç kat. Bu her zaman üç kat veriyor anladığım kadarıyla. Güzel, üç kat. Bu ne kadar? Bu dört kat. Ama bunun soğurma süresinde de her türlü top. Soğurma süresi de düşüyor çünkü. Topumuzu aldık bakalım. Hemen şuradan bir de level atlatalım kendimize. Aralık elli K istiyor bu. on dört, otuz altı, otuz yedi yaptık ve gücümüz artık kaç? otuz yedi gücümüz var. <laughs> Division, bir saniye, Division'ımız var değil mi bizim? O kaç K, kaç para istiyor? elli bir K. Boost. Oha, sekizden otuz ne? Bir saniye, bu fark şaka mı? Ben hemen bir saniye şöyle topumu alalım. sekizden otuz yedi, otuz yedi çıkıyor. üç kat. Değil, dört kat. dört, neredeyse dört buçuk kat artıyor abi. Direkt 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 ve attık golü, on altı K veriyor artık. Yalnız topumuz da çok cix harbiden. Topumuz dünyadaki en cix top olabilir şu an. Böyle bir top yok. Böyle bir top yok ve gidiyoruz. Gidiyoruz. elli yedi K. Yine ben risk atmayayım şöyle ha. Aynen öyle, altmış üç K ile artık ne yapıyoruz? Division'ı değiştiriyoruz. Merhabalar. Sözleşmeyi kabul ediyorum. Okudum, okudum kabul ediyorum. Division sekize geçtik. beş yüz on dokuz K istiyor. Artık yeni olan. Bakalım kaç K para gelecek bize. Yeşilledik. Kaç K geliyor? yirmi üç bin. Hani yirmi üç bin. Bir şu dört şuradan zaten iki yüz elli gol atınca yedi yüz doksan K para verecek bize. O da inanılmaz yani. Şu an kaç gol attım bilmiyorum. Keşke yazsa bir yerde. Harbiden kaç gol attım ben ya? Allah Allah. Onu bir yerde yazsan çok iyi olacak oyun. Yani. Ve evet, hem dört yüz elli altı K yaptım hem de hem de yedi yüz doksan bin, bir milyon paramız var. Ee, ne yapsam? Bence Division'ı önce bir yükseltelim. beş yüz on, çünkü yani inanılmaz X verecek. Aynen öyle. Bakalım şimdi buradan alabileceğim bir şey var. Bursa Spor forması aldım bu arada. iki milyon ne ya? Dur. Bunu aldık. Robux dur, hemen hemen Robux şey yapıyor ya, dur. O zaman e, birazcık kendimizi güçlendireceğiz. Şöyle bunların hepsini ben bir kırk yapayım temizinden. kırk gücümüz olsun bir. kırk bir, kırk bir, kırk bir, kırk bir. kırk iki, kırk iki yapamıyorum. kırk iki yapamıyorum. kırk iki tamam. yedi yüz yirmi altı bine kırk bir gücümüz var artık. İnanılmaz bir güç be-, bekliyorum. Ortalama her vuruşumda elli K bekliyorum. Ortadan atamayız büyük ihtimal. Bence deneyelim nereden vurabilirim. Abi zaten çizgiye baksana, çizgi yok yani. Bu burada bu çok kötü attım bu arada. Bunda herhangi bir e, şutu kurtarır zaten. Bu sarı olması lazım bu arada normalde. Yine atamıyoruz. Hala, hala menzilimiz yok. Burada atabiliyor olmam lazım. Bak yeşil verdim. Abi yine atamıyorum. Şaka mı? Buradan bak yine yeşil. Buradan da yok. Çizgiden. Çizgiden atabiliyor. seksen sekiz bin mi? Abi işte bak, işte bu bak. Şu an var ya bak, gözüme girdin oyuna.